Selamlar, ben Emre ULUSOY. Bugün konumuz Reno 14F 5G. Bu naizane arkadaşı bayağı bir zorladık, kurcaladık. Akşam kayıt yaptık, sabah kayıt yaptık, oyunlar oynandı, müzikler dinlendi. Bakalım cihazın performansı bir önceki seriye göre nasılmış? Öncelikle 14F'imizi bir kutusundan çıkartalım. Kendisi bize Opal mavi olarak geldi. Yeşil de var ama zaten kılıfları aynı. Öncelikle bizi kılıfın kutusu karşılıyor. Bunun içerisinden kimsenin okumadığı, buna ben dahil kağıt kürek artı silikon kılıfı bizlerle birlikte. Kendisi sert bir yapıya sahip. Cihazın arkasındaki tasarım saklanmasın diye böyle güzel bir kılıf koymuşlar. Başarılı. Yetti mi? Hayır. Cihazın kendisi bize birlikte birazdan kurcalayacağız. Ve kutu içerisinden adaptörle birlikte tip A tip C kablosu bizlerle birlikte. Adaptör ise 45 Watt SuperVOOC destekli ve tip A olarak gelir durumda. Cihaza baktığımızda ki zaten ben bu cihazı ziyadesiyle kurcalamış durumdayım. Arkasında deniz kızı kuyruğu bizlerle birlikte 12 katmanla yapılıyor bu altyapı ve her bir ışıkta farklı bir reflection'la yani parlamayla bizleri karşılar durumda. Bunun arkasına kılıfınızı taksanız da cıncık gibi bu güzel tasarım görünmeye devam ediyor. Yani ne güzel oldu bu tasarımlar. Böyle hani burası mat böyle bir renk mek değil ya. Ben bu işi sevdim ha. Keşke bütün markalar böyle yapsa. Peki bitti mi? Hayır. Bir de bunun yanında yeşili var. Peki o nasıl? Daha da böyle. Bu da yeşil versiyonu efendim. Işıltılı parıltılı olarak geçiyor. Burada herhangi bir led alan söz konusu değil. Sadece bu altyapıdaki bir parlamayla alakalı bir durum. Yani kasa öyle yapmışlar. Ancak parmak izi ve yağ tutabilir potansiyele sahip. Aynı şekilde kılıfın arkasına oturttuğunuzda cıncık gibi güzel bir tasarımla karşımıza çıkar. Hadi gelin cihazı yavaştan kurcalamaya, yormaya ve cihazı üzmeye başlayalım. Ama ondan önce cihaz kasasında bize ne sunuyor ne sunmuyor isterseniz bir ona bakalım. Arkada deniz kızı kuyruğu tasarımıyla bizleri karşılıyor ikili kamera dizimiyle. Üstüne baktığımızda mikrofon, mikrofon ve uzaktan kumanda olarak kullanabileceğimiz IR alıcı verici alan. Sol tarafında herhangi bir nane yok. Sağ tarafına baktığımızda ses tuşları ve güç tuşu bizi karşılarken altına baktığımızda sim kart yuvası, sim kart yuvası, sim kart burayı tekrar gösteriyorum çünkü burası mikrofon, buraya bir kere iğne sokmaya çalışan arkadaşlar oldu. Kalpleri kırıldı telefonun. Burası sim kart tip C'si için alacağımız delik. Bu da mikrofon, tip C giriş ve hoparlörle birlikte bizleri karşılıyor. O zaman de haydi let's go diyor ve yavaştan gidiyoruz. Efendim gelelim Netflix testine. Şarjımız %59. Bu sefer Bluetooth kulaklıkla deneyeceğiz ki çok da bir şey değişeceğini sanmıyorum hayatımızda. Çıkarttım, kapağını kapattım. Kulaklıklar elimde. Birazdan kulağıma takacağım. Şarjımız 59. Wednesday dizisini açıyoruz. İkinci sezon hiçbirini izlemediğim için benim için değişen bir şey yok hayatımda. Başlatıyorum ve yan çeviriyorum. Akabinde 3 bölüm izlensin. Sonra görüşürüz. Tam olarak 5 bölüm izlendi. Bu da 5 saate tekabül ediyor. %42'ye kadar indirmiş durumdayız. Orta seviye ışık, orta seviye Bluetooth'tan ses ile bunu yaptık. Bir de akşam pazarı hemen durmadan YouTube'dan 1 saatlik bir film açayım. Kameranın şarjı bitti ben kaydı yaparken.
%42 şarjımız var. Şu anda Bluetooth açık, 5G olarak açık. Bunlara hala bağlı. Ve hemen ayarlar bölümüne bir girelim. Ayarlar kısmından verebileceği maksimum seviye olan 1080p'yi ayarlayayım ama yine hattı kalmasın. 1440'a alalım. Başlat diyelim ve 1 saat sonra görüşürüz. Takribi 1 saat oldu ve %33'e kadar indirmiş durumdayız. Şimdi gelelim desibel testine. Bakalım cihaz kaç verebiliyor. Burada şöyle bir olay var. Bu cihazlarda iki mod var. Bir %100 var, bir de %300 var. Şu anda %100'e alıyorum ve bakalım %100'deyken kaç desibele kadar çıkartabiliyoruz. Ortalaması 87 desibel ila 88 arası gitti geldi. Şimdi %300'e çıkartıyorum. Bakalım arada bir fark olacak mı? Olursa nedir ne değildir. Tekrar şarkıyı başa alıyorum. %300'e aldım. Tekrar yerine koyuyorum arkadaşımızı. Şöyle. Haydi bakalım. Ortalamasında 4 ila 5 desibellik bir artışa sebep oluyor. Bu çok yüksek ses seviyesi. Peki nerede kullanılır? Dışarıdayken, sahadayken kullanabilirsiniz veya çok gürültülü ortamda yaşıyorsanız da olabilir. Veya duyma engeli vardır, az işitiyoruzdur, birazcık da yaşımız vardır, belki ondan olabilir. %300 çalışır, sıkıntı yok. Ön kameraya konuk olduk. 1080p 30 fps kayıt yapıyoruz. Elektronik imaj sabitleme açık. Yani aslına bakarsanız biraz cropluyor, biraz kesiyor, büyütüyor, oradan toparlamaya çalışıyor. Bu da onun artistik adı da elektronik imaj sabitleme. Tatilci modunu açtım. Şu an bir kullanıcı gibi cebimden telefonumu çıkarttım, ön kamerayı açtım ve bir tatil yöresinde yaptığım tatilimi, aktivitemi size göstermek istiyorum. Etrafta deniz sesi, rüzgar, kum, güneş. Tam bir Akdeniz akşamı. Çok iyi. Umarım benim sesimi duyuyorsunuzdur çünkü ortam gerçekten çok gürültülü. Bir de kendi mikrofonunu kullanıyorum ki acaba ortamdaki sesi nasıl absorbe ediyor da benim sesimi size verebiliyor? Bunu denemiş oluyoruz. Hatta ben biraz yürüyeyim. Bakalım imaj sabitleme gerçekten ne kadar işe yarıyor. Otomatik imaj sabitleme gerçekten başarılı çalışır bir durumda. Şu anda güneşte arkamda hem arada HDR test yapmış oluyoruz hem de titreşim testi yapmış oluyoruz. Kendi mikrofonunu kullanmaya devam ediyoruz. Bir de aynısını gelin arka kamera deneyelim bakalım nasıl olacak. Arka ana kameradayız. 4K 30 FPS kayıt yapıyoruz. OIS desteği zaten ana kamerada olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamayız yürürken. Sadece rüzgardan dolayı yönümü değiştirdim. Şu an güneşe doğru yürümekteyim. Ama tabii ki bir HDR test yapmazsak hatırı kalır. Şöyle hemen hop alalım. Nasıl ama?
Gölge, güneş. Yani kısacası bu cihazlar aslında içerik üretici olmak için ya da böyle selfie çekeyim, ufak tefek bir şey atayım derseniz yeterli olacaktır. Bir de akşama bakalım. Gece performansı enteresan bir şekilde Reno 13F'e göre çok daha iyi durumda. Lokasyon aynı, her şey birebir aynı. Hatta gürültüsü bile aynı, duyduğunuz gibi. Şu anda elektronik imaj sabitleme açık. Ön kameradayız. 1080p 30 FPS kayıt yapıyoruz. Hadi biraz yürüyelim, aradaki farkı görmüş oluruz. Reno 13 serisinde OIS yok denecek gibi bir şeydi, EIS yok denecek gibi bir şeydi ve renkleri bayağı kötüydü. Allah var şimdi. O zaman da zaten söylemiştim. Ama bu sefer gerçekten olmuş gibi duruyor. Yani bu segment bir üründen bu performans fena değil. <laughs> Yok o kadar gerek yok.
Ama şu an kafam
4K tam önemli değil zaten. Şu anda kendimi ekranda görmüyorum ki. Yani standartta zaten bu kayıt böyle yapılmaz. Yani karşıda bir olur. 4K 30 FPS kayıt yapıyoruz. Ana kameradayız ve OIS desteği olduğu için tabii ki titreşime karşı sıkıntımız yok. Işıksız ortamlarda nasıl olacağını çok merak ettim. Işık mütemadiyen değişiyor. Şöyle güçlü bir ışığın altına geldiğimizde alacağımız performans ile ışığın olmadığı yerde alacağımız performansı görmek için uzayalım. Yani eğer bir profesyonel talebiniz varsa tabii ki bu pirinç kadar lensten bir şey beklemeyin. Özellikle gece performanslarında, ama onun haricinde sabahları ve düzgün bir ışığın altında iyi çıkartılır. Tamam, başlıyorum.
Başla.
Aşağı yukarı bir 40 dakikadır Oppo Reno 14F 5G modeli ile oyun oynamaktasınız ve size 3 yeni oyun verdik efendim.
Evet.
Call of Duty olanı en son N5'te çünkü illallah ettik diye hatırlıyorum.
Yo, güzel oldu bu arada.
Evet, iyi oldu. Farklı oyundan da denedik.
Evet.
Yorumlarınızı alayım.
Neyin yorumlarını?
İşte maç yorumu.
<laughs>
En sonki Fenerbahçe ne oldu? Hani Beşiktaş'ın durumu ne olacak?
O kadar bilmiyorsun ki değil mi? Hani <laughs> o kadar bilmiyorsun ki futboldan bir habersiz.
Ya sonuçta maç olmuştur Fenerbahçe'nin maçı falan ileride geçmiş zamanda yani.
O kadar. Harika. Harika.
Evet.
Harika.
<laughs>
Abi şöyle, Asphalt çok eski bir oyun. İlk hallerinden şimdiki hallerine geldiğini görünce insan bir duygusallaşmıyor değil.
Şaka bir yana güzeldi. Ama oyun akıyordu. Her şeyde akıyordu.
Tamam.
Her telefonda, yani akmayan bir telefonda görmedim ben Asphalt'ı.
Yok.
Otomatik herhalde yüklenen telefonda bir optimize ediyor kendini anladığım kadarıyla. Sonra ikinci oyun Life is Strange'ti galiba.
Life is Strange mi? Evet, öyle bir oyun kurduk.
Burada değil telefonu, oyunu anlatırsam daha mutlu olurum. Bir mobil oyunculukta gerçekten hikayeyle böyle Beyond Two Souls'taki gibi, Detroit Become Human'dı galiba gibi bir hikayeli oyun yapmışlar.
Anlat.
Bir dahaki denemede onu joystick'le deneyelim derim ben. Hani burada cihaz ısındı mı ısınmadı mı hem ölçtük hem de elimize falan test ettik ya hissi de anlatalım diye. Çok beğendim. Ara sahnelerin geçilebilmesi, geçişi olabilseydi çok daha güzel olacaktı. Ama <clears throat> üçüncü oyun neydi?
One Punch World isimli bir oyun.
Ya çok özür dilerim, ben hiç anime izlemedim.
Ben de.
Ama herhalde çok şey kaçırmışım. Ben bu oyundan bunu öğrendim. Görseller, geçişler. Bir ara ekranla işlemciye baktığımda ortalama %90'ın üzerinde çalışıyorlardı. Ve klasik herkes soracaktır. Isınıyor mu, donuyor mu, kasıyor mu? Gram gram yoktu yani.
Zaten ben ölçtüğüme göre 40-41 derecede en son sen One Punch oynarken ki One Punch gerçekten cihazı artık böyle köküne kadar zorluyordu yani.
Öyle miymiş?
Öyle.
Ben
Ben internette araştırdım. Pardon, lafını böldüm, özür dilerim. İnternette araştırdım. Cihazın böyle hani annesinden elini üstü burnundan getirecek oyunlar statüsünde bu üçünü bulabildim. Asphalt ve neydi adı? Life of Strange.
Life is Strange.
Life is Strange. Bir de işte o One Punch oyunları cihazın artık böyle dibine gitmek bana oyunlarmış.
One Punch. Gerçekten anime yönetiyormuşsun gibi çok yani çizgi bir dünya. Aa, çok hoşuma gitti ya. Garip olacak.
Evet, fark ettim. Yani çünkü yıllardır çünkü burada biz test yapıyoruz.
<laughs> Çok, çok hoşuma gitti.
İlk defa sizden böyle bir şey duyuyorum ben.
Evet ya geçişler, o sinematik efektler gerçekten ve cihaz mükemmel karşıladı yani bunu.
Evet. O zaman bundan sonraki süreçte oyun testleri içerisindeki bir kısmı ona ayırmak mantıklı mı?
Olur ama hesapla kurmak lazım da kaldığımız yerden devam edelim. En başından oynamak zorunda kalmayayım lütfen.
Doğru. Ama benim hesabım açık onunla.
Okey, tamam, süper.
Oradan devam ederiz sürekli. Evet, tamam. Peki. Cihaz, oyunlar güzel. Oyunlar güzel.
Oyunlar güzel.
Cihazın performansı.
Şöyle adım adım gidelim. Sen bana sor, ben cevap vereyim.
Tamam, olur.
Sor.
Asphalt. Hissiyat, ekran geçişleri, akıcılık ve elde terleme var mı?
Tersten geleyim, elde terleme yok. Yani bu işi biliyorsun, hep konuşuyoruz ya, ısınma işleri normaldir belli bir seviyeye kadar diye. Elde bir terleme yok, öyle nemlenme yok ama ısıyı evet hissediyorsun. Ekran akıcılık, oyun zaten dediğim gibi kendisi bir optimize sağlıyor belli. Güzel, buz gibi oynayabildik ama o kadar çok artık araba yarışı oynamamışız ki telefonlarda.
Tamam.
<laughs> Ben bayağı sebe gibi kaldım açıkçası. Gidiyorum dönüyorum, ayarlardan değiştirmesem evet, patlamıştık.
Saat patlamıştık. Evet, patlamıştık. Tamam.
Neyse ki birinci olarak bitirdiğimiz online yarışta. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Life is Strange. Ekran akıcılığı zaten oyunda gördüğüm kadarıyla hikaye gibi gittiği için çok büyük yüksek bir FPS olmadı.
İhtiyaç olmadı. Yüksek bir aksiyona girmedik.
Evet. Grafikler peki? Basılabilme açısından.
Life is Strange'de az önce birkaç PlayStation oyunundan örnek verdim ya.
Aha.
Bu bir mobil oyun. Doğru mu? Bunun bir bilgisayar versiyonu falan bir şey yok.
Hiçbir fikrim yok.
Ha okey. Yani bakmak lazım. Bir PlayStation 1, PlayStation 2'de oynadığım bir oyun gibi geldi.
Gibi geldi. Güzel iş.
Ama dediğim gibi aksiyon sahnesi vesaire olmadığı için ve ilk başlarında hikaye gelişene kadar bir sıkıcılık evet var. Ama <clears throat> cep telefonu bunu yine çok iyi karşıladı. Herhangi bir donma, kasma. Çok özür dilerim. Burada sese bir şey vereceğim. Oyunda gerçekten güzel ses efektleri var. Cihazın da sesi anladığım kadarıyla bir stereo durumu söz konusu.
Stereo var. Dolby Atmos.
O ilk bölümde başlayan fırtınalı hava hissiyatını inanılmaz verdi. Bir de sesi garip bir şekilde %300'e kadar arttırabildik. Yani gerçekten güzel hissettirdi. Sesi çok beğendim.
Son olarak da neydi?
One Punch.
One Punch World oyunu, evet.
One Punch.
Akıcılık akıyor.
Abi iyiydi. Yani oyun iyi. Telefon güzel karşıladı. Yukarıda o sistem durumunu açtığımızda gördüğümüz CPU, GPU durumunda dedim ya ortalama %90 üzerine çalıştı. Özellikle aksiyon sahnelerinde şişme gram yok ve sürekli devam eden bir aksiyon sahnesi var. Yani düşmüyor. Hiç 96 düştüğünü görmedim. Nerede düşüyor? İşte karakterle dövüşü bıraktıktan sonra düşüyor ama tam bir böyle işte animeciler çok daha iyi anlatacaktır bunu izleyenler. Oradan bir ışın, oradan bir yumruk efekti, oradan bir ses vesaire gelince cihaz gerçekten bunu çok iyi karşıladı. Ben oyunda cihazın performansını çok beğendim. Bunu daha büyük bir cihazda deneyimlemek lazım. Bu arada One Punch kesinlikle deneyimlenmesi gerekiyor.
Bunu daha iyi bir cihazda deneyeceğiz. Bu şu anda 14F'te bunu yapıyoruz. Daha iyi bir cihazda zaten bir daha test edeceğiz ilerleyen günlerde.
Okey.
Özelliklerini söyleyeyim cihazın. 8 GB RAM var alette ve 6 Gen 1 işlemci var.
Okey. Yani daha önceki
120 Hz ekran var ve AMOLED ekrana geliyor.
işlemci neydi?
6 Gen 1.
Hiçbir şey ifade etmedi benim için. Yani hani bölmeseydim ben daha önceki video atıp da bundan bahsedecektim.
Yine mi?
Abi artık şey yani her zaman çok fazla seçeneği vardı işlemci dünyasının ve bilinçli tüketiciler de A marka Türkiye'ye gelmiyor işlemci, B marka ilgili markanın kendi ürettiği işlemci vesaire. İlgili markanın kendi ürettiği işlemciyi tercih etmiyorlardı. A markayı gerek yurt dışından ziyaretlerle ya da başka yöntemlerle getirip A markalı aynı modeli tercih ederlerdi. Ben artık işlemcide bir şey olduğunu hissetmiyorum. Tabii bunu bir telefon gurusu olarak da konuşmuyorum ama cihazlar artık karşılıyor. Bugün piyasada kötü diyebileceğimiz bir cep telefonu var mı?
Var. Ama şu an burada söyleyemem.
Ha, <laughs> okey.
<laughs>
Şey mi? Telif mi? Dava mı?
Dava açılması muhtemel olacak.
<laughs> Ha, okey.
Evet, hani Allah seni belamazsın diye.
Teşekkür ederim. Okey.
Ama şu an burada tabii söyleyemeyiz.
<laughs> Burayı kesersin.
<laughs>
Bir meyve mi? <laughs>
Peki hocam teşekkür ederiz. Yine sizi yorduk buraya kadar.
Adamın kemikleri sızladı.
Evet. Evet, kahve istiyor musun? Bak son kez soruyorum.
Hayır hayır, teşekkür ederim.
Tamam.
Sen emin misin, başka bir eksik yedik bir şey var mı?
Hayır bir şey yok.
Okey, tamam.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Tamam, gidiyorum, ben teşekkür ederim.
Başka isteğin?
Teşekkürler yani kuru kuru bir kahveye bir çaya geldik. 4 tane de gofret yedim.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Allah affetsin.
Hayır, burada asla bunu kabul etmiyorum bir dakika.
Evet.
Çünkü kahve içer misin dedim. Hayır dedi yani şu an.
Üçüncü kahvem olacak. Elim ayağım titriyor artık, yeter.
Ne üçüncü kahvesi içmedin. Dışarıda içmiş gelmişsin zaten yani evet.
Evet evet evet, senin için.
Alt üstü 4 tane gofretle geçiştirdik. Ama iyi iş bence. Güzel.
Good deal.
Kan şekerimi yükseltti.
Evet, <laughs> good deal.
<laughs> Problem yok. Teşekkür ediyorum beni videolarına dahil ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Benim için keyifli oluyor bu arada.
Rica ederim. Evet, rica ederiz. Bizim olayımız bu çünkü.
Okey.
Daha iyi cihazlarla görüşürüz.
İnşallah ben buradayım.
See you. Efendim aynı anda 50 iş yaptığımız bir günden daha herkese merhaba. Arka tarafta Pad V9 YouTube testi ve Netflix testi yaparken bir yandan da bilgisayarımızı boşaltıyoruz. Çünkü bu arkadaşla artık yolları ayırıyoruz. Bunun yerine bir MacBook Pro gelmesi planlanıyor şu anda. DaVinci de çünkü beni delirtti bu videoyu yaparken özellikle. Ve bir yandan da şu anda gördüğünüz gibi Reno 14F 5G'nin kapanış konuşmasını yapmaya çalışıyorum. Allah şükür. Neyse. Efendim gelelim ben bu cihazı alır mıyım almaz mıyım sorusunun cevabına. Reno 14F 5G hakkındaki bilgilerimi vereceğim, fikirlerimi söyleyeceğim. Ancak bu kesinlikle bir alım tavsiyesi değildir. Lütfen bu fikirler üzerinden ya mıhtar emmi bize bunu söylemiştir, dur gideyim alayım durumu değil kesinlikle. Yalnız mıhtar dedim, ağız alışkanlığı. Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Ben sadece size fikirlerimi aktaracağım. Bunu değerlendirip değerlendirmemek tabii ki tamamıyla size ait. Ben bu cihazı niye alırdım sorusunun cevabına gelelim öncelikle. Birincisi tasarım. Şimdi standart monotonlaşmış telefonların dışında bu cihazların arkasındaki desenler gerçekten güzel oluyor. Özellikle cihazların arkasına şöyle bazen bakmanız gerekiyor ya, elinizde cihaz geziyor sürekli. Hani eğer tasarımsal olarak da gözünüzde güzel görünsün diyorsanız o zaman evet bu cihazlar alınabilir. Lakin sadece konu tasarım mı? Hayır. Ben cihazın IP69 sertifikasına bakarım. Çünkü su altında kayıt yaparken de ziyadesiyle iyi iş çıkartıyor. Bunu nasıl yapıyor? Sony sensör sayesinde. Ana kamerada 50 megapiksellik bir Sony sensör kullanılıyor. Haliyle kamera kısmında da fotoğrafta, videoda, timelapse'te, hyperlapse'te, ıvırda zıvırda gecesinden gündüzüne iyi iş çıkarttığı durumda. Özellikle su altında. Ben zaten daha öncesinde bir Pro için de test etmiştim. Ancak şunu söyleyebilirim ki Pro'nun sensörüyle zaten 14 F5G'nin sensörü ana kamerada sadece birebir de aynı. Buradan 14 F5G beni biraz kendinden doğru çekiyor. Batarya performansı gayet başarılı. Ufak bir parantez açayım burada. İçerisinde sim kart takılı olmadığı için cihaz bana ortalama 2,5 gün kadar gidebiliyordu. Ancak onun haricinde cihaz içerisinde bir eğer sim kart olursa bu bir gün, 1,5 güne kadar düşmesi muhtemeldir. Tabii ki bu durum kullanıcıdan kullanıcıya değişecektir. Yani siz cihazı %100 iken çıkarttığınızda haydi ben PUBG oynayayım deyip saatlerce oyun oynarsanız o zaman tabii ki bambaşka bir sonuç elde edeceksiniz. Ben standart bir kullanımdan bahsediyorum burada. Ekrana baktığımızda AMOLED 120 Hz bir ekran var. Görüntü kalitesi ve renk kalitesi beni aldı. Sıkıntı yok bununla alakalı. Oyuna geldiğimiz zaman işler biraz değişir. Eğer siz PUBG, Call of Duty gibi oyunlarda 90 FPS ve üzerine istiyorsanız o zaman durağınız burası değil. Çünkü burası 60 FPS verebiliyor ve 90 FPS ne zaman verir sorusunun cevabı şu anlık hala elimizde bulunmuyor. 60 FPS yetiyor mu? Bilmiyorum. Ben çünkü öyle çok sizin gibi oyuncu değilim. Ben oyunumu oynarken Genshin Impact, işte yeni yeni artık başka oyunlara geçmeye çalışıyorum. Buralardaki 60 FPS benim için yeterli. Ama daha üstte gözünüz varsa o zaman sizi başka cihaza doğru alacağız. Yani son tahlilde baktığımızda tasarımı, kamera performansı, bataryası ve özellikle IP69 sertifikasıyla alınabilir cihazlar statüsünde bende girdi. Peki ben bunu niye almazdım?
Ya müdür, bir cihazı bu kadar hafif yapmanıza gerek yok. Bakın cihazın normalde hafif olması aslında güzel bir şey olarak konuşulur değil mi? Bence değil abi. Bu tamamen benim şahsi fikrim. Çünkü cihazı ben cebimde unutuyorum. Sonra böyle bir panik halinde bakıyorum nerede bu cihaz diye. Sonra bakıyorum buradaymış, ha tam deyip devam ediyorum. Evet, baktığınızda bu sanki bir sorun değilmiş gibi duruyor. Ama benim gibi güvenlik takıntısı olan bir adam için bu kadar hafif cihaz bilemiyorum. Hani ben bu konuda bir eksi bir not verebilirim. Bunun haricinde abi hiç mi bu cihazda bir HDMI'ye görüntü aktarım yapma aklınıza gelmedi? Ben bunu HDMI'ye taksam, elime joypad'imi alsam, fıtı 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 oyunumu oynasam kötü mü olurdu yani? Bence buradan da bir eksi bir puan kırılabilir. İkinci kıracağım puan ise müdür, hani madem sen 14'e 80 watt verebiliyorsun, niye burada 45 watt veriyorsun? Mübarek yani baktığında 45 watt tabii ki güzel bir özellik. Pek çok marka model, özellikle en büyük rakiplerinden bir tanesi hala 25 wattın üstüne çıkamamışken doğru düzgün telefonlarında. Şimdi 45 watt aslında güzel bir destek ama hani 80 de var. Hani baktığında insanoğlu bir üstünü istiyor. Hani belki Reno 15'te bir sürpriz olur da bir 80 wattla gelirim acaba. Onun haricinde benim bu cihazı gömebileceğim bir şey şu anlık karşımda yok. Efendim ben gidiyorum. Pad ve 9'un bir sürü işi var daha. Onları açmam lazım. Şu an Netflix testi yapıyorum. Onun da herhalde bir saati kaldı ortalama. Sonrasında oyun oyun bir sürü işim var. Daha öğrenciyim. Tablet almalı mıyım sorusunun cevabını bulmam lazım. Bu videonun render yapmam lazım. Daha bir sürü işim var. Şehir dışında ruta gitmem lazım. Abo, uf, bir sürü iş var ya. Ben gidiyorum. Hadi, hadi. Anlatırken yoruldum ya. Vallahi billahi ya. Tasarım güzel.